10 Kasım 1938 Perşembe, saat 9'u 5 geçe. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, milli mücadelenin kahramanı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk tam 78 yıl önce hayata gözlerini yumdu. Zaten uzun süredir tedavi görüyordu. Hastalığının ilerlediği haberleri yayılmıştı. Aslında kimsenin hastalığını bilmesini istemiyordu. Hatay'ı alacağına söz vermişti. Bu yüzden de hasta haliyle yola çıktı, yaşadığını gösterdi. Ama bu yolculuk onu daha da yordu. Sadece birkaç ay daha dayanabildi ve sonunda bütün çabalar sonuçsuz kaldı. Tüm dünyaya meydan okuyan Gazi Mustafa Kemal Paşa, 57 yaşında siroza yenildi. 10 Kasım sabahında Dolmabahçe Sarayı'nda korkulan oldu. Saat 9'u 5 geçe gözleri bir daha açılmamak üzere kapandı. O kara sabah radyodan öğrendi Türk milleti atasının vefatını. Ve sonra derin bir yas başladı, milyonlar arkasında tek yürek oldu, bir millet değil, bütün dünya ağladı. 6 gün sonra 16 Kasım'da Atatürk'ün tabutu Dolmabahçe Sarayı'nın büyük tören salonundaki katafalka konuldu, halkın ziyaretine açıldı. 3 gün 3 gece gözü yaşlı bir ulus önderine duyduğu saygıyı, minneti gösterdi. Atanın cenaze namazı 19 Kasım'da kılındı ve tabutu 12 generalin omzunda top arabasına konuldu. Ve İstanbulluların gözyaşları arasında Gülhane Parkı'na götürüldü. Buradan Yavuz Zırhlısı'na nakledilen atanın naaşı İzmit'e, ardından da özel bir trene konularak başkent Ankara'ya getirildi. Tarih 20 Kasım 1938. Ulu Önder'in naaşı Ankara Garı'nda yine 12 generalin omzunda taşındı. 101 pare top atışı selamladı atayı. Önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hazırlanan katafalka konuldu. Başkentliler de atalarına karşı son görevlerini yapıyorlardı.
Ertesi gün on binler liderini son yolculuğuna uğurlayacaktı. 21 Kasım'da büyük bir tören düzenlendi, sivil asker yöneticiler, yabancı devletlerin temsilcileri herkes oradaydı. Ve Atatürk'ün naaşı Etnografya Müzesi'nde hazırlanan geçici kabre konuldu. Tam 15 sene burada kaldı. Ankara buradan ne güzel görünüyor dediği Rasattepe'ye ebedi istirahatgahı yapıldı. Vefatının 15. yılında 10 Kasım 1953'te Etnografya Müzesi'nden alınan Atatürk'ün naaşı Anıtkabir'e nakledildi.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyüğü, temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
En büyük eserim dediği Türkiye Cumhuriyeti'nin her ilinden getirilen vatan topraklarıyla hazırlanan ebedi istirahatgahına defnedildi.